Çocuk bir futbol topu alacak paraya sahip değildir. Bu yüzden çalışmasını mangolarla yapar. Çocuklar giysilerden ve çoraplardan bir futbol topu yaparlar. Arka sokak onların futbol sahası olur. Bu şekilde çocuğun futbol yetenekleri hızla gelişir. Futbolu her şeyden çok sever. O gün çocuk çatıya çıkar. Bir futbol maçının radyodan yayınını dinler. Fakat Brezilya finalde kaybeder. Bu haberi duyunca çocuk hüzünle ağlar. Babasına bir gün mutlaka Brezilya'nın Dünya Kupası'nı kazanmasına yardım edeceğim diye söz verir. Ertesi gün çocuk ve arkadaşları bir futbol maçına katılırlar. Fakat ayakkabıları bile yoktur. Hatta formalarını çarşaflardan yaparlar. Seyirciler onlara gülerek alay ederler. Onurlarını korumak için çöpe atılmış bazı futbol ayakkabılarını bulurlar. Ancak bu ayakkabılar ayaklarına hiç uymaz. Bu da onların rahat hareket etmelerini engeller. Hatta düşerler. Henüz ilk yarıda 4 gol yerler. Rakip takım onlarla alay eder. Çocuk çok öfke duyar. Fakat babasını görünce bir anda sakinleşir. Ardından ayakkabılarını çıkarır ve çıplak ayakla oynar. Ginga futbol becerilerini kullanır. Topu ayağıyla kontrol eder. Rakiplerin hepsini çalımlar ve sonunda bir gol atar. Takım arkadaşları bunu görür. Onlar da ayakkabılarını çıkarırlar. Çocuk özgürce oynar ve ardı ardına goller atar. Maçı sonunda bir farkla kaybederler ama herkesin alkışını kazanırlar. Maçtan sonra bir yetenek avcısı çocuğun babasına kart vizitini verir ve tavsiyede bulunur. Çocuk Santos Futbol Kulübü'ne katılır fakat mutlu olmaz. Çünkü kulüp Avrupa tarzı futbolu tercih eder. Antrenör onun Ginga tarzında oynamasına izin vermez. Çocuk özgüvenini kaybeder, futbolu eskisi gibi oynayamaz. Kulübe katıldıktan sonra tek bir gol bile atmaz ve kendinden şüphe eder. O gece çantasını toplar, futbolu bırakır ve eve dönmek ister. İstasyonda yaşlı yetenek avcısı onu bulur. Çocuğa Ginga'nın Brezilya futbolunun ruhu olduğunu söyler ve cesaretle Ginga tarzında oynamaya devam etmesi için onu teşvik eder. Bunun üzerine çocuk takıma geri döner. Bu kez antrenörün itirazlarını hiçe sayar ve Ginga tarzı futbol oynar. Önce topu durdurur ve dönüş driblingi yapar. Rakibin savunmasıyla karşı karşıya geldiğinde topu sektirir, ardından havaya sıçrar ve röveşata golü atar. Herkes onu alkışlar. Antrenör bile onun yeteneğini kabul eder. O andan itibaren içindeki Ginga ruhu tamamen uyanır. 18 yaşında tek başına 6 gol atar ve Brezilya'nın Dünya Kupası'nı kazanmasına yardım eder.